Umut, Bulut. Hadi hadi her şey hazır gelin. Ellerimizi yıkayacağız. Bakın kim geldi.
Kim daha çok özledi beni bakayım? Oh, Paşık. Hadi gel Umut'cum.
Hoş geldin.
Kimin doğum günü bugün?
Benim.
Mum üfleyecek misin?
Evet.
Ha, sen?
Ya ben de pasta üfleyeceğim.
Anneciğim biz senin doğum gününü kutladık ama bugün abinin doğum günü.
Bu da hediyem mi? Açabilir miyim?
Ya şu an değil. Sabret biraz. Hadi bakalım hadi içeri koş. Koşun bakayım. Koş, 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 koş.
Ya en çok ben özlediysem?
Ha.
Hı.
Ya o zaman.
Sevgilim, hallettik her şeyi. O kadar güzel oldu ki. Keşke sen de burada olsaydın. Neyse artık gelince görürsün. Bir an önce yarın olsun. Seni çok özledim. Tamam, öpüyorum aşkım. Hadi bay bay. Civan? Sen Bursa'da değil miydin? İşin yok muydu?
Bir bakalım kim karısının hasretine dayanamadı. İşlerim erken bitti. Karımı yalnız bırakmayayım dedim yani. Fena mı yaptım? Hı?
Deli misin? Sen çok iyi yaptın. Nasıl olmuş?
Ne diyeyim ki ben sana? Gurur duyuyorum seninle. Gel.
Nereye?
Çorbada benim de tuzum olsun istedim. Biri Agah Bey için, diğeri de Cenk için.
Sen olmasaydın bunu başaramazdım biliyorsun değil mi?
O ne demek ya? Ben olmasam da sen bunların hepsinin üstesinden gelirdin. Sen babanın kızısın bir kere.
Şahane olmadım ama.
Sen yaparsın da şahane olmaz mı? Güzel karım benim. Eminim abinle baban da benim gibi gurur duyuyor seninle.
Yani elimden bu kadarı geldi. En azından adlarını yaşatmış oldum.
Daha ne gelsin elinden? Hı? Ne diyeceğim sana? Ekelim mi şunları? Ha?
Hadi ekelim.
Nereye ekelim? Şu, şöyle.
Şunların yanına ekelim işte.
Bu mu?
Bence bu.
Mutfağı pırıl pırıl yaptım Neriman teyze. Bak sana meyve de getirdim. Yersin değil mi?
Otur bakayım sen otur, hala meyve diyor, otur. Ne yaptın kız? Düşündün mü sana söylediklerimi?
Düşündüm de yapabilir miyim bilmem ki.
Aa, neden yapamayacaksın kızım? Çok kolay. Senin anan o evde çalışmıyor mu? Anana yardımı diye gideceksin. Gireceksin oğlunun koynuna. Oo, ondan sonra yürü ya kul.
Annem duyarsa çok kızar ama.
Aa, bırak kızım ananı dananı. Gençsin, güzelsin. Öyle güzel bir evde yaşamak senin de hakkın değil mi? Ne yapacaksın? Ömrünün sonuna kadar anan gibi evlere temizliğe mi gideceksin? Ele güne bakıcılık mı yapacaksın?
Yani ben de çok istemiyorum tabii.
Ben de onu diyorum kızım, çok kolay. Nesini anlamıyorsun? Ah, bu gençlik güzellik bende olacaktı. Dünyayı yerinden oynatırdım, yerinden. Kızım erkekler salaktır, salak. Bir iki göz sen hemen kanı verirler. Gireceksin koynuna, basacak sana nikah. Oh! Ömrünün sonuna kadar elin sıcak sudan soğuk suya değmeyecek. Prensesler gibi yaşayacaksın. Eşek değilsin tabii değil mi? Akıl hocanı da yanına alıverirsin.
Tabii ki Neriman teyze, o nasıl laf?
Aa, bu da melaike çıktı başıma.
Efendim?
İçinin güzelliği yüzüne yansımış diyorum, yüzüne. Nur yüzlüm benim, nur yüzlüm.
İyi ki doğdun aşkım benim.
İyi ki doğdun aslan parçası. Hadi üfle bakayım, hadi.
Allah'ım bugünleri gösterdin ya, sana şükürler olsun.
İyi ki doğdun teyzeciğim.
7 yaşındayım ben, kocaman oldum.
Oldun tabii güzel kuzum benim. Allah bahtını açık etsin. Hadi sen de iyi ki doğdun de.
İyi ki doğdun oğlum. Teşekkür ederim.
Pastayı beğenmediniz herhalde. Hepsini ben yiyeyim o zaman.
Ya ben de yiyeceğim. Ya ben de yiyeceğim.
Tok evin aç kedileri sizi. Durun hemen keseyim pastayı.
Artık hediyemi açabilir miyim amca?
Daha zamanı değil. Bekle biraz daha.
Ben planladım her şeyi. Gece gizlice eve gireceksin. Doğru oğlanın koynuna. O zaten dünden razıdır. Nereden bulacak senin gibi güzelini? Hii, sonra ortalığı ayağa kaldıracaksın. Aa, bana saldırdı, namusum elden gitti diye bağıracaksın. O da ne yapacak? Basacak nikah. Ha?
Hiç vazgeçmeyeceksin değil mi? Yetmedi mi Neriman Ana? Onca şey yaşandı. Benim kızım elden gitti. Yetmedi mi? Hiç mi ders almadın?
Ben fikir veriyorum, fikir.
Ben sana ne desem boş. Sen iflah olmazsın. Kızım, eğer aklın varsa sakın bu lanetli kadına uyma. Eğer şu kadarcık aklın varsa şimdi kaç git buradan. Bak eğer bu kadına uyarsan sen de ailen de cayır cayır yanarsınız. Ben sana söyleyeyim.
Ah, gene cinler göründü benden ona. Apur supur konuşuyor işte.
Ben en iyisi gideyim Neriman teyze. Sen de kendine bir başkasını bul. Bir daha da gelir miyim bilmem.
Kızım, kızım nereye gidiyorsun Elmas? Gel buraya, ben ne olacağım? Elmas! Aptal kız, akılsız kız. Seher! Aa. Seher! Hay Allah, hay Allah. Of.
Baba.
Umut. Oğlum. Aslanım benim, doğum günün kutlu olsun. Oturmuş bizi izliyorsun ha. Allah düşünmesi bile garip geliyor ya. 7 yaşına girdim bugün. 7. 7 ne demek? Eşek kadar adam oldun sen o zaman. Ha? Belki de babam nerede diye soruyorsundur. Ama bak ben buradayım işte. Bak. Sen de buradasın. Bak. Gördün mü?
Biz annenle elimizde olmayan sebeplerden dolayı biraz erken ayrılmak zorunda kaldık aranızdan. Ama biz yukarıdan seni izliyoruz, seni görüyoruz ve seni çok seviyoruz. Bunu hiçbir zaman unutma, tamam mı oğlum? Ayrıca gidene kadar da beraberiz. Sana o kadar güzel şeyler yapacağız ki, o kadar eğleneceğiz ki. Hazır mısın? Umut. Umut.
Evet, mükemmel seyahatimizin ilk gününden merhaba.
Gördün mü babanı?
Mükemmel bir yere geldik.
Sen.
Oğlumla.
Bak.
İlk deniz tecrübesi babasıyla yaşadı tabii ki.
Evet. Aslan.
Sondan bir önceki durağımıza geldik. Ben babama çok yalvarırdım. Beni karavana atsın, bir yerlere götürsün, beraber gezelim diye. Sen de yaşamak kısmetmiş. Şimdi fena eğleneceğiz ha. Dayan. Biliyorum çok yoruldun. Sık dişini. Son bir tane aktivitemiz kaldı. Bir tane. Sonra maceramızı tamamlıyoruz. Seni çok seviyorum babacığım.
Aa, hani devamı? Son bir şey daha vardı. O niye yok amca?
Vakti geldi.
Teyzeciğim, şimdi hediyeni açabilirsin.
Aç bakalım. Hazır mısın?
Hazırım. Aa, oley, uçurtma.
Baban yapmış sana bunu. Son aktivite buydu işte. Hadi.
Hadi. Bacık.
Koş.
Eğer çok yükseklere çıkarırsan babam uçurtmamı görür mü sence?
Görür tabii.
Sevinir mi gördüğüne?
Çok sevinir.
Hadi hemen uçuralım o zaman.
Hadi bakalım.